Selamlar. Bugün yine bir saç boyama videosuyla karşınızdayız. Ne yapacağız şimdi? Şimdi Neva Color'un kaçtı bu numarasına bakalım. 10.1 diyebiliyorum. Evet, pardon, 10'muş. Platin. Bunu aldım. Saçımın dibini açmak için kullanacağım. Ve 9'luk oksidan aldım. Daha sonra bunları dibini geçeceğim. Orayı da anlatacağım. Şimdilik bunu boyuyorum. Ve fotoğrafı, şu anki saçımın fotoğrafını videoya ekleyeceğim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Saçımın dibini şu şekilde göstermek istiyorum. Daha önce boyamıştım. Açmadı. Uçları açık. Böyle bir farklı oldu. Şimdi burayı açmayı düşünüyorum. Bakalım. Evet, saçımı platinle böyle boyadım. Gördüğünüz gibi 2 ton falan açmıştır. Böyle turuncu yaptı rengini. Beklediğim bir sonuçtu zaten. Herkes de görmüş oldu. Böyle. Yani boya olarak bu kadar açması iyi. Böyle görebilirsiniz. Şimdi palettenin 7.554 altın karameli 6 haftaya kadar parlaklık etkisi. Bunu boyayacağım. Bakalım ne olacak? Sonucunu göreceğiz. İyi bir sonuç bekliyorum.
Efendim yenge.
Evet, saçlarımın ıslak hali bu şekilde. Böyle oldu. Şöyle alttan da göstereyim. Şimdi bunu kurutacağım. Bakalım nasıl olacak. Saçımın kurumuş hali bu şekilde. Ve karamel, yani kesinlikle hiç beğenmedim. Şimdi bunu tekrardan bir boya yapmayı düşünüyorum. Denemeye devam.